Karaman'da taksi asılı kaldı. Detayları aktarıyoruz ibrala.com Karaman haber sitesinde. Karaman'da sabah saatlerinde meydana gelen trafik kazasında kayganlaşan yolda kontrolden çıkan bir ticari taksi önce bir aydınlatma direğine, ardından da 82. Yıl Devlet Hastanesi ek binasının duvarına çarparak asılı kaldı. Olay Pirireis Mahallesi 100. Yıl Bulvarı üzerinde gerçekleşti. Edinilen bilgilere göre H.F yönetimindeki 70 T 0 71 plakalı Hyundai marka ticari taksi buzlanma nedeniyle kayganlaşan yolda direksiyon hakimiyetini kaybederek önce kaldırımdaki aydınlatma direğine çarptı. Çarpmanın etkisiyle taksi savrularak hastanenin duvarına çarptı ve burada asılı kaldı. Kazada sürücü H.F yaralanarak ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazanın ardından olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücü ekipler tarafından araçtan çıkarılarak hastaneye sevk edildi. Olay yerindeki incelemelerin ardından duvarda asılı kalan otomobil çekici yardımıyla kaldırıldı. Kazanın meydana geldiği bölgede buzlanma nedeniyle yolların kaygan olduğu belirtildi. Diğer sürücüler de bu durumdan etkilenerek kazaya karışmaktan son anda kurtulduklarını ifade ettiler. Bir sürücü, "Yollar buzluydu, parlıyordu, benim araba da kaydı, son anda kurtardım," dedi. Kazayla ilgili olarak polis tarafından tahkikat başlatıldığı bildirildi. Olayın detayları ve kazanın sebepleri üzerine çalışmalar devam ediyor. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.